Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü maçıyla birlikteyiz. İnanılmaz yoğun, kaoslu bir maça gidiş oluyor şu anda. Müthiş bir trafik. Hafta içi olduğundan dolayı ben de işten direkt geldim. Ömer'e formalarımı, eşofmanlarımı hazırlattım. Geldi o da karşıdan. Genel bir değerlendirme yapacak olur isek, son haftalardaki büyük takımların puan kayıpları var. O aslında en büyük gündemlerden bir tanesi. Bir tane maçtaki inanılmaz verilmeyen bir penaltı olayımız var. Gerçekten hani akıl alır gibi değil bence.
Ben ama alıştım artık ya.
Öyle bir
Yani geçen son 2 seneden sonra bana artık normal geliyor. Ya böyle şeylerle puan farkı evet açılıyor evet ama şu an beklenilenin aksine çok da açılmadı gibi söyleyebiliriz puan farkını. Bugün yenersek liderle yine 9 puana inecek. Puan kaybeden bir Fenerbahçe var.
müthiş giden bir Trabzonspor var bu arada. Dünkü Göztepe Trabzonspor maçından sonra da Onuachu ve Wagner Pina'nın cezalı olduğunu bir hatırlatmak lazım önümüzdeki haftaki Trabzonspor maçında. Önemli aslında iki isim ve Beşiktaş'ın da şaha kalkması için bugün de gelecek olan bir fırsat aslında. Hem bugün hem geçen hafta ve bu hafta bir seriye bağlamamız için bir şans. Trabzon gerçekten iyi bir top oynuyor bu arada, hocasıyla iyi bir kimya yakaladılar. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Bugün Burak Yılmaz geliyor İnönü Stadı'na. Bakalım nasıl bir oyun anlayışıyla bizlerle oynayacak diyelim.
Ya onda seri yaptığı bir dönem vardı Gaziantep'le.
Evet.
Yani bugün tabii önemli bizim için. Aslında Beşiktaş için her maç önemli. Çünkü puan kaybedilecek bir maçtan sonra yine bir kaosun bizi beklediğini yine biliyoruz.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ya önemli tabii şu an. İnşallah bugün bir sıkıntı olmadan bir kazanacağımız maç olur ki haftaya da önemli bir Trabzon. Trabzon'u böyle yakalayamazsın çünkü Fatih Tekke de diyor Beşiktaş maçında bir stoperim var. O da Serdar Saatçi. Ya kullanmamız lazım yani.
<laughs>
Şu an elimize fırsatlar geçiyor. Bakalım inşallah artık bir yükselişe geçtiğimiz, içeride maç kazanmaya başladığımız.
Evet abi. 3 haftadır şu anda maç kazanamıyoruz. Öyle bir derdimiz var bizim aslında. Hani 3 maçtır, hani ikisinde sen yoktun. 3 maçtır eve galibiyet götüremiyorum. Yani inanılır gibi değil.
Ya evet.
Dışarıda kazanıyoruz, içeride kazanamıyoruz şu anda. Umarız ki bugün hani bu fırsatları da değerlendirmemiz lazım artık zaten. Hani geçen hafta iki büyük takımın da puan kaybı. Bu hafta Fenerbahçe'nin puan kaybı. Ha, inanılmaz top oynuyor muyuz? Hayır.
Hayır.
Ama bir şeylerin başlangıcı olabilir bence arkadaşlar.
Ya biraz da şanslı olmak lazım ki 10 puan bir kaybımız var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçekten şu an ya bu oyunda şu an lider bile olabilirdik ama işte olmadı.
Gerçekten öyle. Şunu da hatırlatmakta fayda var bu arada, son olarak çok konuştuk ama araya çok zaman girdi. Bence bu sene Fenerbahçe ve Galatasaray'ın hani kadro değerleri inanılmaz ötesi vesaire, biliyoruz bunları tabii ki ama geçen senelere göre daha çok puan kaybedecekleri bir yıl olacak. Çünkü hem oyuncu eksiklikleri, oyuncu formsuzlukları, hani artık hakemlerin de hakemlik yapması gerekiyor. O da tabii ki ekstra bir konu. Ve o yüzden de ben puan kaybedeceklerini düşünüyorum açıkçası. Bakalım göreceğiz neler olacak arkadaşlar. Uzun tuttuk, farkındayım.
Beşiktaş'ta parkta dolanıyoruz biz de şu anda. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İnşallah kazanacağımız bir maç olur. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hype puanlarınızı da bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Beşiktaş 30 Ersin Destanoğlu, 3 Gabriel Paulista, 4 Wilfred Ndidi, 10 Orkun Kökçü, 11 CengizÜnder, 18 Václav Cerny, 19 Elmiral Toure, 25 Gökhan Sazdağı, 26 Jota Silva, 33 Rıdvan Yılmaz, 53 EmirhanTopçu. Teknik sorumlumuz Sergen Yalçın.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Stada geldik. Biraz geç girdik. Gördüğünüz gibi atmosfer biraz tribün bazında düşük. Doluluk biraz az oranda beklenildiği üzere. Hafta içi Beşiktaş'ın biraz daha rakiplerine göre durumları vesaire derken maalesef bu noktaya kadar geldik. Ama biz yine takımımızı tabii ki yalnız bırakmıyoruz.
Biz buradayız, hep buradayız.
Biz buradayız arkadaşlar. Benden izlersiniz siz videoları. İlk 11'leri gördük. Abraham yine yok. Bugün Ömer, Bilal Toure'yi gördük. Valla bir şeyler deniyoruz. Cengiz'imiz yine ilk 11'de. Rıdvan yine ilk 11'de.
Rıdvan var. Bugün USA bekliyordum da ben ama Rıdvan'la başlamış.
Ben de. Aynen.
Bakalım.
Valla arkadaşlar yani stresimizi atacağız. Bugün maçı kazanacağımızı düşünüyorum gerçekten. Emin bir şekilde konuşuyorum ama inşallah bugün de utanmayız. Bilmiyorum arkadaşlar. Biraz Ömer bir yorum yapsın. Alışma süreci devam Kısa saçlarıyla. Hadi ulan.
Ya en azından en son geldiğim iç saha maçında bir puan alabildik. Bu adam hiç puan alamıyordu ben yokken. Bugün galibiyet istiyoruz tabii. Oyuncularımıza da güveniyoruz. Yani yine farklı bir 11 var ama artık oturtacağımızı da düşünüyorum. İnşallah da kazanırız. Haftaya önemli bir Trabzon maçı var. Artık kazanalım ya. Yani çok bir şey istemiyoruz ya.
Kazanalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hype puanlarınızı da bekliyorum. Bugün kazanacağımız bir maç olacağının sinerjisini veriyorum. Maçın içinden görüşeceğiz tekrardan. Şimdilik bay bay. Tribünlerle sizi yalnız bırakıyorum. Ölümle yaşamı ayıran çizgi. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Ölümle yaşamı ayıran çizgi. Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay! Oh Beşiktaş! Lay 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 lay! Oh Beşiktaş! Ananı avradını gol dedim be!
Yok muydu? Bir nevi hata. Kim yaptı? Paulista mı yaptı? Gökhan ya da Paulista yaptı. Paulista yaptı galiba. Yok, Gökhan yaptı, Gökhan. Gökhan yaptı, Gökhan yaptı. Evet arkadaşlar, dakika 8 Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde.
Hala basit hatalarla gol yiyoruz hala. Yani kaçıncı hafta oldu? Hala kendimiz pozisyon veriyoruz yani. Yoktan yere bir gol yedik ve offside de yok gibi bakalım. İnşallah vardır ama yok gibi yani.
Bu sefer de Gökhan Sazdağ yaptı. Ayağının altından kaçırdı ve karşı karşıya arkadaşlar gol oldu. Sergen offside diye şey yapıyor mu şu anda?
İnşallah öyledir yani.
Offside, ben ilk başta offside olabilir diye gördüm sen ama değil dedin.
Bayağı geriden çıktı gibi geldi bana ya.
Yani ama top sekiyor işte, Gökhan hamle yapmıyor. Bence offside olabilir arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar golü verdi 1-0. Yine dünyalar basiti bir hata ile Beşiktaş o golü yiyor maalesef. İzlemeye devam. Bakalım devam. Cengiz Yapma be, yapma be. Bu akşam yüzümüzü güldür Beşiktaş. Allah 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 saldır Beşiktaş. Bu akşam yüzümüzü güldür Beşiktaş. Gir, gir, gir. Gir içeri. Gol be! Gol be amına koyayım, gol be! Gol be, gol be, girdi be sonunda, girdi be! Gol be kardeşim ya! Sonunda be kardeşim, biraz da şans bizden yana olsun ya! Aferin Bilal be! Aferin oğlum! Aslanım benim be! Dönüm noktası olsun ya, dönüm noktası ya! Ona koyayım, ona direğe falan çarpacak sandım ben.
Beşiktaş'ımızın birinci golü 19 numaralı formasıyla Elmira!
Hadi hadi sen hadi aslanım. Allah kahretsin. At şunu be Bilal. Ne güzel gol olacak ya. At şunu be Bilal be. At şunu be Bilal'im ya. Ah be yavrum be. Allah kahretsin seni. Bir de adama kızıyor bak bir de ya. Bir de adama kızıyor ya. Uy. Aa! Allah belanı vermesin. Adamı öldürdü be. Adamı öldürdü be. Arkadaşlar selamlar. İlk yarı 1-1 bitti. Yine inanılmaz derecede sonlara doğru gerildiğimiz bir maç izliyoruz yine. Bir hakem taneciği gidiyor. Şu anda bütün Beşiktaş stadyumunu hani elekten geçiriyor gibi bir durumla karşı karşıyayız. İnanılmaz kararlar. Biraz önce Gaziantep'li oyuncunun dizinin çizgisini gördük. Hani dizi daha önde bir çizgi çekiliyor. Golü nereden veriyorlar inanılır gibi değil şu anda aslında. Hani şu an Twitter yıkılıyor zaten, bunu konuşuyorlar. Ve VAR'dan bu gol veriliyor şu anda ve maç şu anda 1-1.
Biz mi göremiyoruz, onlar mı yoksa haklı, ben anlamış değilim ya.
Ya abi adamın ayağı daha geride, bizimkinin ayağı daha geride. Bari yani çektiği çizgi geriden olsun, anladın mı yani? Adamın dizi daha önde şu anda, inanılır gibi değil. 1-1 şu anda maç. Son dakikalarda Jota'nın bir pozisyonu oldu. Bir kere tekrar izleyebildim ama oyuncu topu vurduktan sonra inanılmaz bir müdahale var şu anda. Yani hani bodozlama giriyor. Ona da devam çıktı. Yani Orkun'a garip bir sarı kart verdi. Bilmiyorum neden verdiğini ben onu.
Faul olmayan bir pozisyondu o.
Faul olmayan bir pozisyonda sarı kart verdi Orkun'a.
Sonra itiraz ettiği için Orkun'a direkt kart çıkarttı, artık ne yaptı bilmiyoruz ama. Yani her maçta hakem konuşmaktan artık gerçekten yoruldum.
Ya yorulduk abi, bırakın ya.
Her maçın önüne geçiyorlar.
Bir bırakın abi şu Türk futbolunun yakasını bir bırakın. Herkes hakkıyla mücadele etsin. Bir salın artık ya. Neyin hesabını yapıyorsun anlamıyorum. Beşiktaş'ın oyununa gelecek olursak ilk yarının sonlarına doğru biraz daha sıkmaya başladık. Baskı kurmaya başladık ama hani 3. bölgeyle topu buluşmakta hala çok zorlanıyoruz bence. Cengiz mi çıktı? Yerine Rashica girdi. Üretmekte zorlanıyoruz. Şu an varımız yoğumuz Orkun Kökçü'dür. Net bir şekilde söyleyelim bunu. İnanılmaz paslar dağıtıyor. Oyuncularımız değerlendiremiyor. Bilal'in kaçırdığı çok net bir gol var bu arada. Yani sıkıyoruz ama böyle net gol pozisyonlarına giremiyoruz. Şu an bir tane dediğim gibi Bilal'in pozisyonu var. Antep'in forveti topları indiriyor bu arada. Boşluklar buluyor. İyi bir şekilde atağa çıkabiliyorlar. Onlar da sonunu getiremiyorlar ama. Yani şu an ortada bir oyun var. Beşiktaş biraz daha sıkıyor. Maçı umarım kazanırız ama hakem inanılmaz derecede gerdi bizi şu anda arkadaşlar.
Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun Ömer?
Ya hakeme artık harbiden çok yorulduk. Hakemler çünkü gerçekten çok kötü performans sergiliyorlar. Her maçta bu statta artık bir hakeme bir serzeniş, bir protesto oluyor. Artık sıkıldık harbiden. Oyuna gelecek olursak da yani bizi defansta bugün çok açık veriyoruz. Yani özellikle Rıdvan'ın tarafından o kadar çok atak yedik ki bugün.
Emirhan da çok önde basıyor.
Yani Emirhan çok önüne basıyor.
Bu arada arka taraf bomboş kalıyor. Onu da söylemek lazım.
Emirhan'ın müdahaleleri yani yerinde şu ana kadar ama bir top kaçsa bomboş şu an.
Evet.
Ki kaçtı da yani. Arkaya çok kaçıyorlar.
Evet, evet.
Yani bilmiyorum, şu an Orkun'la Emirhan'ı ben beğendim ama sağ bek ve sol bek performanslarından hiçbir şey alamıyoruz.
Ya arkadaşlar evet.
Yani kendi topçumu ben çok yermeyi sevmem ama gerçekten yani Rıdvan'la çok olacak iş değil gibi yani. Yani orta dayı ya bu adam 4 sene 3 sene İskoçya'da oynadı arkadaşlar.
Yani dediğim gibi abi geçen videonun sonunda biraz kendini geliştirseydin be Rıdvan ya. Yani üzülüyorum, izlerken üzülüyorum yani. Aslında mevzu tam olarak bu.
Futbolcularla yani biz bilmiyorum bir yere kadar gelebilirsin futbolcularla.
Abi seviye altta, seviye altta Ömer. Yani 2 kere 2 4 seviye altta. Kalecin altta, yani beklerin altta. Yani bir Orkun'la olacak iş değil bu abi.
Şu an bir Orkun bizi yani şu an heyecanlandırıyor, taşıyor, oyunu yönlendiriyor. Ya inanılmaz paslar atıyor.
Evet, evet.
Yani Rashica'ya attığı bir pas var. Ya 60 metreden bir pas attı. Kontrol edemedi ya adam. Yani akıl alır gibi değil ya. Hiç kimse ayak uyduramıyor ya Orkun'a.
Sol ayağıyla orta sahadan attığı bir topun dibine girdiği bir top var.
Ya çok inanılmaz ya. Ya yerden, havadan yani her şeyi deniyor ya.
Ya inanılmaz oynuyor ama ayak uyduramıyoruz. Şimdi Abraham'ın ısındığını görüyorum arkadaşlar. Girebilir oyuna. İnşallah kazandığımız bir maç olur. Beğenip abone olursanız da çok seviniriz. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Görüşürüz.
Hadi Bilal, hadi oğlum.
Allah kahretsin. Gir artık be. Gir artık be. Köşeye vur be. Haydi bastır Kartal. Ölümünle Kartal. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal. Haydi bastır Kartal. Ölümüne Kartal. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol.
Evet arkadaşlar, dakika 67, 2-1. 2-1 gerideyiz. Taraftar inanılmaz derecede her şeyini verirken burada, bütün desteğini verirken Beşiktaş yine o golü yedi. Bir adamı savunamadık, bir adamı savunamadık ve o golü yine yedik.
İnanılmaz. Çok acayip artık yani.
Yani Beşiktaş, her şeyimizi veriyoruz burada. Her şeyimizi. Bütün taraftarı, bütün herkesi düşürüyorlar. Bu kadar basit bir gol yiyoruz işte. Diyecek hiçbir şeyim yok. Kaçırdığımız gollerin biri bin para.
Benim de artık tükendi ya, artık bir şey diyemiyorum. Çünkü yorum yapılacak başka bir şey kalmadı ya.
Bir şey diyemiyorum. 2-1.
Çok yazık oluyor ya.
Yazık oluyor. Bu taraftara üzülüyoruz ya. Bu taraftara yazık oluyor ya. Gol be! Gol be! Sonunda be kardeşim. Hadi artık bir sevindirin bizi ya. Bir sevindirin artık bizi be kardeşim. Hadi be. Şu Abraham'ı oynatmıyorsun ya. Hadi be Beşiktaş.
Beşiktaş'ın ikinci golü. 9 numara formasıyla Kevin
Beşiktaş'taki ilk golümüz. Koş Antep'e! Koş Antep'e! Koş şu götlere Antep'e! İnşallah!
Arkadaşlar olmuyor yani. Diyecek hiçbir şeyim yok. Olmuyor ya. Yani olmuyor. Olmuyor.
Ya gitsene, git şuradan ya.
Arkadaşlar selamlar. Maç sonucu 2-2. Beşiktaş 2, Gaziantep Futbol Kulübü 2. Yani
Ya artık
diyecek vallahi bir şeyim yok. Bu takım oynayamıyor. Ya bu takım arkadaşlar gerçekten oynayamıyor. Yani ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Gaziantep Futbol Kulübü ile oynuyoruz. Ve 2-2 berabere kalıyoruz. Gençler Birliği'ne yeniliyoruz. Fenerbahçe'ye yeniliyoruz. En son Kocaeli'ni falan yendik Ömer. Sen askere gitmeden önce bu arada ya.
4 iç saha maçını da kazanamadık ya. 2 mağlubiyet, 2 beraberlik. Yani ya oyun oyun değil bir kere. Ya oyuna gelecek olursak
Bak oyunla alakası yok. Oyunla alakası yok şu an oynadığımız oyunun.
yani şöyle üçüncü bir göz olarak dışarıdan, televizyondan maç izlerken çok eğlenceli, güzel bir maç gibi gelmiş olabilir. Böyle insanlar alır çerezini falan izler. Top bir o kalede bir kalede. İki takım da çok kötüydü bu arada. Antep de çok kötüydü.
Oğlum Antep çok kötü.
Hiçbir oyun anlayışı olmadığı için
Antep çok kötüydü. Bir tane uzun oyuncuları vardı. Ve onlarla gol attılar bize ya.
yani o kadar ortada oyun
Duyuyorsunuz arkadaşlar. Hesap versene Serdar Adalı diye şu an tempo tutuyorlar. Çok az kişi var.
Yani böyle arkadaşlar 3 senedir 4 senedir aynı şeyler oluyor yani. Ekim Kasım geliyor, biz bir anda yokuz ortada.
Yani
Yani rakip takımlar puan kaybediyor. Hani eyvallah rakip takımların oyuncuları bizden çok daha böyle kaliteli vesaire, bunları herkes biliyor. Ama arkadaşlar adamlar puan kaybediyor. Ya ben Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra ben puan durumuna bile baktım ya. Baktım yani. Baktım arkadaşlar, baktım. Galatasaray'ın o el pozisyonu, Fenerbahçe'nin Başakşehir beraberliği, ben yine baktım mesela puan durumuna, anladınız mı? Yani biz umudumuzu taşıyoruz ama Beşiktaş'ta oyuncular, Beşiktaş'ın hocası, Beşiktaş'ın başkanı bunu anlayamıyorlar. Ya da anlıyorlar, uygulayamıyorlar. Problemler bunlar. Ben her hafta burada mal gibi ağlıyorum yani. Ağlıyorum bildiğiniz. Ben her hafta burada maçın sonunda ağlıyorum gibi bir şey çıkıyor meydana. Ha bunları gülerek izleyeceğim zamanlar da gelecek. Orası ayrı bir konu ama artık sıkıldık ya. Üzülüyoruz artık, anladınız mı? Bu kadar yani. Diyecek benim hiçbir şeyim yok. Oyunla alakalı. Bok gibiyiz yani. Biz bok gibiyiz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu kadar basit Ömer. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Sadece şunu söylüyorum. Ya şu an Trabzon ikinci sırada. Trabzon'un kadro kalitesi bizden
Çok daha aşağıda bak.
çok mu iyi yani?
Çok mu iyi değil? Çok daha aşağıda. Ama Trabzonspor bir takım. Trabzonspor'un bir oyunu var. Trabzonspor'un hocası takımını küstürmüyor.
Bu takımın önce adamcılığı bırakması lazım.
Aynen öyle abi.
İkinci olarak da herkesin bir takımı sahiplenmesi lazım. İlk böyle başlanması lazım. Böyle olmadığı sürece hiçbir şey olmaz bu takım.
Aynen öyle abi. Bu takımı ben kurmadım diyerek başarılı zaten olamazsın abi. Başka da diyeceğim hiçbir şey yok. Beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Abone de olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.